Bizimle işe başlayan herkesin 2 hafta içerisinde her işlemde vazgeçme hakkı var. Bu hak onda var. Biz bunu ona sunuyoruz. Ondan almıyoruz elinden. 2 hafta sonrasında dolduysa artık vazgeçemezsin. O 2 hafta içerisinde de bana bir sebep getirmen gerekmiyor. Osman vazgeçti. Tam vazgeçtim. Bitti. Konu kapandı benim için. Açıklama gerekmiyor. Açıkçası beni ilgilendirmiyor da niye vazgeçtiğin. Ne olursa olsun yani gerekmiyor. Böyle bir mecburiyetin yok. Ha, bildirirsen daha hoş olur. Hani biz de anlarız yani bizden mi kaynaklanıyor sizden mi ama bildirmen de gerekmiyor. 2 hafta geçti, vazgeçti. Ücretinin iade süresi 2 ile 4 hafta arası. O süre içerisinde iaden gerçekleşiyor. Ama ben vazgeçtim diye aynı gün ödemeyi yapamam. İcabında bir masraf edildi mi? İcabında bir komisyon ödendi mi? İcabında gerçekten de aldık mı bu parayı? Dekont veriyor. Ne bileyim o dekont sahte mi değil mi? Bunlar araştırılıp bakılıp ona göre iade edilir. Bunlara bakılmadan, araştırmadan sen geri ver diyorsun diye olmaz ki ama olur mu öyle bir şey? Mümkün değil.